Çocuklar oyun oynarken gürültü yapıyor diye elinde bıçakla aşağı indi, oyuncakları kırdı. Çocukların annesini de bıçakladı. Esenyurt'ta yaşandı olay. Bir anne evdeydi.
İki çocuğu sokakta oynuyordu iddiaya göre bir komşuları çocukların yaptığı sesten rahatsız oldu.
O komşu aşağı indi, yanında bıçağı da vardı. Önce çocuklara saldırdı, oyuncaklarına zarar verdi.
Çocukların annesi durumu gördü, hemen aşağıya indi. Ardından da araya girdi.
Ama adam sakinleşmedi, bıçağını çıkardı, kadını bacağından yaraladı.
Bu sırada eşi ve büyük oğulları da bu sokaktaydı. Olayı gördü, hemen müdahale etti.
Adamı darp ettiler ama olaylar bitmedi.
Bu sefer de o bıçaklı komşunun akrabaları geldi. İki tarafta kalabalıktı.
İki tarafın da yakınları birbirine girdi. Bıçaklı saldırgan büyüyen kavgada bu kez de annenin büyük oğlunu yaraladı. Polis tarafları gözaltına aldı. Yaralanan anne ve oğul hastaneye kaldırıldı.